Bak. Yemin ederim az önce içtim ben bunu. Bak. Az önce içtim. Dert olsun. Hı. Bir saat önce bunu içtim latte.
Benim yalanların inandırıcılık seviyesi.
Böyle sıcak sıcak. Böyle sulu sulu lap lap lap.
Böyle sıca sıca sulu sulu lup lup.
Altı.
6 deyip 5'e koyması. Şüpheli.
Sanslıyım. Ya az önce içtim ben bunu. Ya sansa bak. Evet 10.
Evet, anlamadı.
Aa, az önce içtim ben. Az önce bunu içtim.
Abi sen az önce ne yaşadın?
Matcha çok güzel. Matcha çok güzel. Of of, bir saat önce içtim.
Abi elindekini 4 farklı içecek olarak gösterdi.
Abi Starbucks sahibi misin?
Ay böyle sulu sulu. Milkshake yarım saat önce içtim bak. Sulu sulu böyle limonlu limonlu böyle. <gasps> Lap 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 lap. Ay değil. Yani. Yani altı olsun. Yani. Hı. Aa, bak yemin ederim az önce.